Kalas Adam'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Dream League 20 oynuyoruz.
There's a big cup tie atmosphere for this game.
Atletico Belgrad Şampiyonlar Ligi ve bizim takım.
2 formation.
Evet, haydi bakalım.
And we're off. This should be an entertaining game. That's nicely played.
Başladık. Higuain. Verdi pası.
The attacker is in possession.
Alexis Sanchez koş oğlum.
And this really takes the pressure off the defence. Garcia.
Aha.
Well cut out.
Şanslıyız. Koş.
They're appealing, but he must score.
Çek. Vur. Out. Aa, korner.
Good block. Referee indicates a corner.
Hadi ya, daha iyi, daha iyi.
Let's have a look at that one again.
Daha iyi şutlar. Şöyle nereye açtım bilmiyorum ama çekti.
Shoots!
Vurduk. Kaleci koş dedi.
Sanchez.
Koştu. Çektim. Bir daha çektim. Olmadı.
Not a good decision there.
Bir daha verdim.
This could cost his team.
Alırım onu. Alırım. Alamadım.
Few minutes of stoppage time to play. This exciting game.
Ve ilk yarı bitiyor. Şimdi ikinci yarı başladı.
It's 0-0. That change in the second half.
Güzel güzel. Bakalım diğer.
Carrillo.
Haydi oğlum. Taç. Güzel güzel. Hep böyle oynayın.
Referee very much in control of this game, and he hasn't had to show a card.
Üstüne atladı. Güzel bir detay.
Lovely passing here.
Alexis. Haydi daha pozisyonu üretemedik.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Çekemedik. Topu çekemedik. Al o topu. Al o topu.
The striker picks it up.
Alamadık. Alamadık. Bir daha alamadık. Çok tehlikeli. Kaleci çık. Hadi vurduk.
It's back.
Lan. Ya ne yapıyorsun ya?
Time for a fresh pair of legs here then.
Abi yok böyle şey.
It's level. Is this a goal?
Hayır. Heh.
Distributes the play.
Çekip vurmadı Allah'tan.
Garcia.
Oh kaleci.
It's a safe piece of goalkeeping.
Dakikalar 90. İçim içimi yiyor. Şöyle bir tane iptal iptal. Tamam, çok güzel, iptal.
Played wide.
Tek de açtık, adamın sırtına çarptı.
Now this could be costly.
Bir daha verdik. Aç.
Striker's forward.
Vur Alexis.
It's good save by the goalkeeper.
Oha, nasıl çıkardı onu? Döner top. Vur bir şey yap.
Shoots.
Ya out.
Be glad that wasn't on target.
90 artı 6. Haydi bakalım.
Well, the goalkeepers have certainly been the stars here today. Cleared forward by the goalkeeper.
Alıp atmamız lazım. Alıp aldık.
The striker picks it up.
Yolla Alexis, koş. Koş oğlum hadi. Son dakika. Son dakika. Vur ve gol. Uy, Gulikes. Tam 90'dan. Bir daha izleyelim bakalım. Oh, çok güzel. Vurduk. Direkten girmiş. Harika. Son dakika golü.
Fresh player to enter the fray.
Hakem hemen maçı bitirebilir dediğim anda ve maçı bitti. Son dakika golüyle kazandık. Maç adım Alexis Sanchez. 90 artı 5'te attığı golle kazandık. Arkadaşlar bu kadromuz. Şimdi haydi maça.
Hava yağmurlu. Rakip takım böyle bizim oyun planını gördünüz.
And we're off.
Başladık maça güzel. Kameraya verdik.
Distributes the play.
Kamera Alexis Sanchez. Çok güzel. Bir daha buraya. Alexis Sanchez yap çalımını vur. Vur. Hadi böyle koyun. Ne yap böyle süper kahraman gibi.
Not a good and it's opened up here.
Çekti. Vurdum. O güzel bir top. Alexis Sanchez. Gördüm şurayı. Ah be abi, kötü pas attık. Renato Sanchez'e orta sahada çok güveniyorum. İleride de Alexis Sanchez'e Limana kaçtı. Çok güzel kaçtı. Kaç oğlum. Vur oğlum. Vur ve gol. Çok şık bir gol. Böyle aradan tam yerden böyle mükemmel bir gol.
The players have finished celebrating and we're back underway.
Güzel güzel.
Strikers ball. Ah, confident defending.
Alexis Sanchez. Şöyle bir gökkuşağı çalımı.
This player is taking on the opposition.
Tek de ver. Vur Alexis. Bir daha kanada oynayabilir mi? Aldım ama.
Defender regains possession. And now they're going to try and break.
Haydi Renato Sanchez koş oğlum. Şuraya verdim Alexis Sanchez'e. Alexis koş. Haritada bakıyorum aşağıda adam var.
He's so skillful.
Açtım aşağıya doğru. Vur voley ve gol.
I am the king and will not be.
2-0 hemen. Şık bir gol.
I am the king, king, king and will not.
Hocamız diyor. Gireceksin oyuna kardeşim. Atacaksın golünü.
It's 2-0 now. Now this could be costly.
Haydi oğlum aldık.
We're only going to have 1 minute of
Yürü. Alexis aldı. Aldı. Vur.
I am the king and will not be.
Gol. Alexis Sanchez. Şimdi 3-0 oldu.
I am the king, king, king and will not.
Şampiyonlar Ligi maçında işte böyle. Şampiyonlar Ligi mi? Yok.
Pleased with his team.
<laughs> Lig maçıymış. Şimdi ikinci yarı.
Great dribbling.
Yürü.
It's with the striker.
Gördüm Alexis Sanchez. Aynı zorla biraz. Yap çalımını kaydı.
He loves to run
Uf, çok şık bir hareketi. Vurdu. Hadi be. Direkten dedi.
forward, it's hit the bar.
Kaleci çıktı. Vurdu kaleye gol.
King, king, king and will not.
4-0. İsmail attı. Girdiği gibi oyunu.
Will not, will not, will not be king, king, and will not.
Yeni girdi. İşte böyle. Kalecinin yaptı. Toptan döndü.
I am the king, king, king and will not.
Şu an kalecinin önü güzel kafa.
Will not, will not, will not.
Haydi oğlum.
Changes things. Everyone's ready. Play restarts.
Haydi bakalım. Ne yapıyor rakip? Hem gerçek hayatta futbol oynuyorsunuz hem de böyle oyunlarda.
Quality defending there.
İçeriye doğru, kendi kalenize doğru.
Sanchez.
Böyle her zaman kenarlardan alamadık.
Passed inside.
Maç bitmek üzere. Hemen maç bitebilir. Ve maç bitiyor. Çok güzel, 4-0, çok rahat. Maçı da Alexis Sanchez. Temiz.
On the match.
Ligde birinciyiz 27 puanla. En yakın adam. Evet arkadaşlar, bu bizim ilk 11'imiz. Şimdi haydi maça.
Deplasmandayız.
Complain about the atmosphere.
Ama bu maçı alacağız.
Buzzing here.
Şöyle verdik pasımızı.
90 minutes should be
Robert çekti. Bir daha çek. Ne? Tamam.
Player is taking on the opposition.
Şöyle Sangare. Yerden bir plase ve gol. Oo, yerden çok güzeldi. Sangare. Daha maçın başı. Çok güzel oldu bir paslaşma. Sangare plase temiz ve gol. Daha dakikalar 7. Şöyle bir daha şöyle offside yok. Hadi ya.
Sends it forward.
Uzatma anları oynuyor ilk maçın.
We're only going to have 1 minute and
Şimdi ikinci yarıdan devam ediyoruz.
second half of this Global Challenge Cup match.
Haydi bakalım. Alexis Sanchez. Sanchez yolladı.
Defender regains possession.
Mertens alamadık.
Now they're going to try and break.
Şöyle.
Quality defending there.
Evet olmadı. Hadi bakalım. Sangare ilerle oğlum. Sangare. Al topu Sangare. Alexis. Offside mi? Ya.
I am the king.
Aldık. Vurdu. Kaleci dönen top gol.
I am the king, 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 and will not,
Güzel bir gol. Çok güzel gol ya.
will not, will not, will not be king, king, and will not.
Alexis Sanchez çıktı.
I am the
Lan girdi. İsmini okuyamadım.
But how will this
Verdik. Güzel pas.
More goals?
Gole gidiyoruz. Çektik topu. Bir daha çektik. Vurduk. Out. Çok erken vuruyoruz ya. Önümüz boş. İlerlesek.
Changes things.
Güzel. Bizim uzun tam kafamıza atıyor outları. Şöyle yaptık. Çok şık bir çalım. Bir daha ah be verecektim pası. Adamlar nasıl kayıyor.
And now they're going to try and break. Now this could be costly.
Şöyle bir daha böyle vurduk. Açtı. Tek top açtık. Vurduk ve gol.
I am the king and will not be.
Alexis Sanchez.
I am the king, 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 and will not.
Alexis Sanchez boş kale. Çok güzel. Haydi bakalım.
They can do now is grab a consolation goal. There's minutes of stoppage time.
Bitirme hakem son atak. Aldık. Alamadık. Aldık. İçeri nasıl kaçtı? Çok güzel kaçtı. Vursa gol. Vurdu. Out.
Let's see that one again.
Böyle. Ve maç bitecek şimdi dediğim anda maç bitiyor. Maç adamı kim? Maç adamı Alexis Sanchez tabii. Evet güzel. Evet arkadaşlar bugünlük videomdan bu kadar. Kendinize iyi bakın.